Merhaba arkadaşlar. Ve Rocket League videosunda dediğimiz gibi Fortnite oynuyorduk. Şimdi Fortnite oynuyoruz. Yanımda Can var. O Berber.
Fortnite.
Evet, biraz engelli bir arkadaş. <clears throat> O zaman arkadaşlar çok lafı uzatmadan direkt başlayalım. Hem Chapter 2 sezon bir şeyler geldiği için biraz OG bir karakterlerle takılacağız. Haberiniz olsun yani çok alfa baba pi. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Tamam hadi Acar ready ver, maça başlayalım.
Çok eskilerden bir karakter aldım arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar çok eskilerden bir karakter aldım. Gerçekten arkadaşlar eski bir karakter alıyorum.
Bugün
Tamam. Oğlum adamlar bot kalacak lan bizi.
gitmiş oğlum, en eski karakteri almış.
Bu iyi mi?
Bugün sizce yeni Messi karakteri nasıl? Lego hali çok kötü ama normal hali bence güzel, böyle aslanlı maslanlı. Uf baba Piro ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Tamam devam devam. Acar ready ver lan.
Hadi başlayalım.
Acar bak. Tamam hadi beyler maça başlayalım.
Beyler opsiyonel.
I don't you.
Çok iyi şarkı söyleyeyim mi? Arkadaşlar şimdi en baba Piro'ya atlayacağız. Yani böyle güzel baba Piro adamların olduğu yere atlayacağız.
Şey mutlu mahalle, mutlu mahalle. Pleasant Park, Pleasant Park.
Aynen aynen aynen. Allah bismillah.
Ağacı kıramıyorum.
Kanka parakende pazarına da atlayabiliriz ama bence de senin dediğin gibi mutlu mahalleye atlayalım. Hem gemimiz, oğlum gemimiz oradan geçmiyor. Gel parakende pazara.
Ay kanka orası çok, biz gittik oğlum oraya. Emir'le oğlum öldük resmen 5 milyon kere. Kanka ben gitmem bir daha oraya. Ya giderim de şimdi.
Öldük mü?
Kanka mutlu mahalleye gidelim oğlum, oraya çok kişi inmez. Çünkü kanka OG çok zor, çok zor.
Hı.
Kanka şimdi biz böyle dans ederek copyright yemeyiz değil mi?
Ne?
Dans yaparak copyright yemeyiz değil mi?
Aa, harbi. Yok lan.
Ben dans etmeyeceğim yine de.
Arkadaşlar bu arada turnuvalar falan oluyor. Arada gireriz. Allah yanlış yere atladım. Neyse bir şey olmaz. Turnuvalar falan da oluyor. Biz Can'la çok giriyoruz. Eskiden giriyorduk ya. Şimdi çok oynamıyoruz.
Evet, turnuva baya
Yani <laughs> istiyorsanız girelim. Arkadaşlar aynı anda Can'la görüntülü konuştuğumuz için biraz şeyler oluyor. Öyle bir bakışıyoruz.
tövbe.
Tamam hadi birazcık ciddi olalım.
Arkadaşlar bu arada bu tarz... <coughs> Abi ben niye gülüyorum bugün ya? Bu tarz videoları devam için like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii Fortnite'ı çok ama çok iyi biliyorum. Adımdan iyi biliyorum yani Fortnite'ı.
Oğlum ben Chapter 1 sezon 1'de başladım.
Can da öyle. Ben de arkadaşlar.
Ama nedense hesabım yarıya bölündü gibi bir şey oğlum, anlamadım.
Ya benim de bir tane hesabım vardı. Babamın bilgisayarından oynuyordum. O hesap niyeyse gitti arkadaşlar.
Babamın Piro'su.
Uzun zaman girmeyince herhalde bir anda gitti. Niye gitti bilmiyorum. Adam girdi.
Adam mı girdi?
Adam tövbe estağfurullah. Adam falan girdi.
Adam girdiyse ben de girerim lan.
Hayırdır mı? Şimdi öleceğim. Hava atacağım diye öleceğim. Arkadaşlar kamerayı
Kanka gel lan.
monitörü biraz fazla öne çekmişim arkadaşlar. O yüzden biraz kötü oynayabilirim ilk başta.
Kanka 2 vs 1 atıyorum şu an.
Alışmam lazım. Ya atarsın sen, rahat ol ya.
Tam pompalım yok yok.
Lan benim var mı? Arkadaşlar geldiler. Ha, millete bravo.
Bir knock. İki knock.
Çok iyi. Bravo be.
Beyler biz Fortnite bayağı uzun zamandır oynuyoruz. O yüzden biz Baba Piro'yuz.
Aynen arkadaşlar, bayağı uzun zamandır hiç oynamıyoruz. Şimdi şu düşen adamları alacak adam var.
Tamam Acar sen adamı alırsın.
Adam adam adam.
Tamam sen git, benim arkamda bir tane daha adam var.
Alamam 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 alamam. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
Tamam geliyorum bir dakika.
Bir tane daha adam var şu an.
Sen saklan.
Hayır ya.
31 31 yine.
Öldüm ya. Bu bak, bu inanılmaz iyi oynuyor.
Bayağı iyi oynuyormuş. Oo, canım.
Can bence kameraya bak. <laughs> Sıkıntı yok abi.
Tamam şimdi seni böyle bu şak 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 yapar.
Adam var önünde bir tane. <laughs> Tabii ne diyorsun? Arkadaşlar bu arada yeni oyunlara başlayacağız.
Nerede lan?
Niye her video söylüyorum bunu bilmiyorum ama neyse başlıyoruz işte. Ben Valorant oynayacağım. Bir de bir tane GoPro alıp ben bisiklet sürüyorum arkadaşlar. Bisiklet sürme videolarımı da paylaşmamı istiyorsanız yazın abi yorumlara. Deyin ki ben istiyorum senin sürmek, bisiklet görmek. Hemen direkt atarız.
<coughs> Ben sürmek, bisiklet görmek what the... Çok iyi Türkçe.
Arkadaşlar anlayan anladı. Öyle işte.
Aa adam var lan hakikaten.
Yani bir YouTube. Allah mı?
Vallahi gördüm.
Ne var?
Adam şuralarda bir yerde adam gördüm.
Da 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 da.
Aa bak şurada şurada kaçıyor.
Ama sen al onu. Kur.
Oy! Ne diyorsun Acar? Ya Acar yaşar mıyız? Acar sence Victor Royale alır mıyız? Acar ne diyorsun? Konuşsana oğlum.
Ya yok bir şey ya. Kapıyı kapar mısın? Eyvallah.
2 saattir senin konuşmanı bekliyorum oğlum.
Arkadaşlar ufak bir operasyon yedik. Sıkıntı yok. Bomba gibi devam ediyoruz. Adam var, adam var. İçinde adam var. Pusuyor, pusuyor, pusuyor. Pusuyor. Şu köşede. Hazır mısın? 3, 2, 1. Gir, gir, gir. Orada, orada. Çok şakacıyımdır arkadaşlar.
<laughs> Ya bu kadar niye az shield doluyor ya? Ya vallahi 25 shield mı verdi? O kadar mor shield çekmiş.
Arkadaşlar yemek diyorum, özür diliyorum. O yüzden.
Ne yiyorsun?
Şimdi can çekmesin seyircilerimizin.
Ya boşver ne olacak?
Onlar arkadaşlar kokoreç yiyorum.
Of, benim canım çekiyor.
İşte oğlum.
İzin vermez ki artık. Sabahın körü gibi bir şey. Ne alaka?
Lan da akşam oldu ama.
Saat 10 gibi 10 mu ne?
Pump istiyorsan gel al. Bir de burada AR var.
Of. Of.
Burada da bomba var.
Aga be, bu bombaları çok özledim. <clears throat> Ben bu bombalarla kaç kere Oğlum pump'ı gundakladın mı sen?
Kanka kaç kere AR çıktı?
Pump nerede? Ha buradaymış.
Böyle videolar çekeceğiz devamlı işte. Böyle hayatımız böyle olacak. Okulu bırakacağım sonra.
Hayat böyle gidiyor. Ölüyor.
Ya oğlum LGS yapacak en zor iş ya.
Doğru.
Acar yürü git, sen bir şey yapmıyorsun oğlum.
Hayır, sana senin adına diyorum.
He.
Ne? Vay.
Sonunda 20 SMG mermisi.
Bir adamcık çıkabilir mi karşımıza artık?
<coughs> Tövbe. Küfür yok oğlum.
Bir adamcık çıkabilir mi arka önümüze?
Adam.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi, aldım ben mesajı.
Ya Fortnite o sezonu getirdiği için belki.
Arkadaşlar bu arada The Forest'ta arada Sarp falan işi olursa Can da gelebilir yani.
Oğlum, iki kişi aynı konsolda oynayamıyor ki.
İşte Sarp'ın bir işi olursa diyorum ya. Neyse.
Yani ama oğlum ben sizin server'ınıza karışmayayım.
Olur eyvallah. Lay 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 lay. Arkadaşlar bu arada günlük vlog gelsin mi ya? Bir gün onlarla. Tamam.
Why not?
Ebin. Her gün AVM falan gideriz böyle taze bir olsun.
Ah. Bu videoyu çekeli 11 dakika olmuş mu la?
Kaç?
11.
28.
11. 28'i nasıl şey yaptın oğlum? Lan Acar gelsene, ben gidiyorum. Şuraya gideceğim.
Bye bye.
Geleceğim mi? A fight var.
Fight mı?
Ha.
Hiç inandırıcı değil ama.
Oğlum vallahi billah. Ama şeyde dur bekle, buraya bakayım ondan sonra gidelim. Ha, tamam burada pompalı var.
Tamam, let's go fight'a. Fight'a doğru. En son şurada çıktı. Ses duydum. <coughs> Ha, Tomato Town'da olmuştur lan. Ay, burada oldu büyük ihtimal.
Bayağı güzel fightmış ya.
Vallahi duydum oğlum.
Aha. Şurada.
Ha, kaçmışlar. Oğlum kaç kere artık göreceğim şu gri pompalıyı. Oğlum daha demin fight gördüm la. Kaçmışlar. Adamcıklar.
Adam cıkla.
Hı hı. Acar acar. Fight. Bir ateş sesi duydum. Şurada. Nereye atıyorsun oğlum?
Ah be. Ay. Tüh be.
105 knock.
Let's go. Şurada da adamlar var. Ah, yandan vuruyor.
Ha şurada şurada.
Burada da var, burada da var, burada da var. Sen oraya git, ben bunu hallediyorum.
Tamam, ben tek savaşamam.
Helal. Maşallah kazı çalışması yaptı abi.
<laughs> Sonunda.
Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe estağfurullah.
Hayır, öleceğim oğlum. Medkit'i bas, medkit'i bas, medkit'i bas. Kanka 5 kilim var ya.
Allah sana medkit gönderdi.
Sana.
Allah'tan medkit.
Acar, sence kazanır mıyız maçı?
Lan ne ara 7 kişi kalıyor arkadaşlar tezgah. Kazanırız oğlum tabi.
Kanka daha büyük, büyük dediğim ne?
Arkadaşlar yemek yediğim için kötü oynuyorum. Yoksa biliyorsunuz bunu. Bilmiyorsunuz aslında. Ama işte bilin gibi davranın.
Bilmiyorsun, bilmiyorum. Ben biliyorum.
Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi.
Kaç dakikadır video çekiyoruz? 15. 4 dakika oldu mu la?
Ben ne yapıyorum oğlum?
15.
Lan ben ne yapıyorum?
No. Fuck off.
Aa, shield pot sonunda bu maç ilk defa görüyorum. Aa, fight var.
Fight. Ya abi.
Beni bekle lan.
Ya ben gidiyorum. Ama geçeceğim lan, gel. Bak bak. Double backflip.
Kanka şurada şurada gördüm gördüm. Kanka iki kişiler girmeyek, bunlar bayağı iyiler.
Orada.
Bunlar bayağı iyiler. Gitme gitmeyek. Mal aman kaç.
Şaka. Şaka yaptım. Nereden biliyorsun iyi olduğunu? Au. Abi pardon, şaka yapmıştım.
Kanka, o kanka o kız. 33 33 33.
Sağ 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 var. Şurada şurada. Oh my fuck. Ay, ay burada. Arkanda. Tamam, sakin. Aynen. Allah'ım bence git. Gir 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 gir. Helal. Helal. Tamam, sıkıntı yok abi. Solda. Helal. Mermi yap. Mermi. Pompalı mermi. O da olur.
Kanka seni canlandırmam imkansız.
Oh my fuck. Bro.
Kanka oraya gitmem lazım. Benim medkitim de yok, o yüzden seni hiç canlandıramam. Kanka ve oradan ben nasıl kaçmayı becerdim?
Adam mı var orada?
Evet.
Galiba şuradaki build de var.
2 vs 1 vs 1.
Sık aradan sık.
Emir beni davetledi gruba.
Boş ver.
Ha boş ver, video çekiyor zaten.
Hı hı.
Kanka.
Hadi oğlum. Aha orada tam. Kanka bu şekilde arkalaman lazım. Cam. Geldi. Baba. Cam kit bas. Arkadaşlar cam bulabilirse kanala like atıp abone olursunuz.
Hadi.
Orada ağaçta ağaçta ağaçta.
Altta mı?
Ağaçta. Bak orada.
Ben mi körüm?
Bak ağaçta en sol tarafında. Merdivenin altındaki yerde. Bak bak gördün mü?
Aa, hakikaten bir
Evet değil mi? Bak bak bak. Bak heh. Kanka bence direkt sniper'la at.
görmüyorum ki şu an.
Bak orada.
Şu mu?
Hayır hayır oraya değil. Düz bak. Az önceki baktığın yere bak. Ekrana bak. Dur bekle bakma şu an. Sakın bakma.
Lan niye kapattın?
Yok yok. Sıkıntı yok. Şurada şurada bak şurada.
Orada.
Evet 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 ama deneme şansına. Gördüğün an vur.
He orada. O bak tam o köşede.
Evet işte evet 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 evet.
Kapatsana oradan mikrofonu.
Ay şurada oğlum.
Tamam duydum.
Burada değil. Burada. Hadi oğlum. Sakin ol sakin ol. Ha bak orada.
Oo!
Bence soluna bir tane ateş at sonra direkt sniper'la çık vur. Nasıl fikir? Heh.
Vuramadım ki.
Direkt önünde olacak. Dikkat et. Direkt önünde. Ha, düştü tamam. Gir pompalıyı gir. Orada. Helal. Tara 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 tara. Bayağı iyi oynuyor adam. Bravo. Helal. Sıkıntı yok. Sakin ol, sakin ol. Sanki 120 kişi var gibi düşün. Hiçbir şey yok. Bunu alırsam bile hiçbir şey olmayacak gibi düşün. <clears throat> Tamam, sakin ol. Bir oyun sonuçta. Sakin ol. Aynen, tamam, sakin. Orada sık abi direkt. Tara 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 tara. Altını kır, bir şey yap. Kır orayı. Ya, orayı kırarsan hiçbir şey olmuyor.
Atladı.
<clears throat>
Arkandan gelebilir. Tamam. Direkt o yukarı kuruyor. Base kuruyor şu an. Yavaştan tırmanabilirsin. Yavaş yavaş tırman ben. Yavaş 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 yavaş. En üstte şu an. En ama en üstte. Evet, yavaş yavaş. Hiç aceleye gerek yok abi. Sakin ol. Ama orada yukarıdan gelecek. Helal, bravo. Çok iyi kaçtı. Kanka üstünde adam galiba. Kanka hazır olduğunda altına trambolin bas, uç adamın yanına. Uy, al pompalıyı. Sakin ol. Ama orada al pompalı. Aynen. Hiçbir şey olmaz abi.
Ah be.
Hiçbir şey olmaz. Çok iyiydi. Bayağı iyiydi.
Evet.
Çok iyiydi.
Ne yapak, lobiye mi dönek?
Bayağı. Yani fark etmez istersen. Yani fark etmez bana.
Tamam, ben lobiye döndüm.
Ya da yetse mi acaba? Acaba.
Ben lobiye döndüm. Aha, 100 V-Bucks kazandım. Oğlum Emir yine davetledi beni ya.
Boş verin ben de.
Ne yapak?
Bence yavaştan bitirelim videoyu.
Olur. Vallahi 27 video 27 dakika yeter.
Aynen.
İşte videonun sonu buydu.
Tabii oğlum.
Bayağı ilk maçımız ikinciydi.
Aynen arkadaşlar.
Bayağı iyiydi yani. Benim OG sezonda en iyi gelecek şeydi.
Çok heyecanlıydı. Aynen arkadaşlar.
Bayağı mutlu oldum. Yani o zaman sizinle yarın geri görüşüyoruz. Ama ben yarın bütün gün yokum.
Aynen. Bugün de roketlik videolarımız gelecek. Sarp'la falan görüşürüz.
Dershanem olacak.
Ben olurum. Emin olun ona.
Tamam. Görüşürüz. Vallahi iyi akşamlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. İyi günler.
Hadi bay bay.